Eninde sonunda herhangi bir zaman herhangi bir şey boşluktan ve hiçlikten çıkmış olmalı. Sophie Anderson okuldan eve dönüyordu. Yolun bir kısmını Jorun'la birlikte yürümüştü. Robotlar hakkında konuşmuşlardı hep. Jorun'a kalırsa insan beyni karmaşık bir bilgisayardan ibaretti. Sophie pek emin değildi bundan. İnsanın bir makineden daha fazla bir şey olması gerekmez miydi? Öncelikle herkese merhaba. Bugün Justin Gardner'ın yazdığı Sophie'nin Dünyası inceleyeceğiz, yorumlayacağız. Ama pek olumlu bir inceleme çekeceğimi zannetmiyorum. Neden diye soracak olursanız, bence Sophie'nin Dünyası çok hatalı bir kitap. Çok yanlış içerikli, yani yanlış içerik derken çok aslında doğru bir kitap, çok verimli bir kitap ama kitlesi, okuyucu kitlesine, yani hitap ettiği okuyucu kitlesine bunu aktarmakta ve görüşlerini paylaşmakta sıkıntı çeken bir kitap. Çünkü bu kitap aslında bir roman diye geçiyor. Bir felsefe romanı diye geçiyor. Öncelikle roman dediğimizde tabii bir olay örgüsü, bir kurgu, bir karakter gelişimi ve bu dizgilerde birçok şey bekleriz değil mi? İşte olay örgüsünü bekleriz, karakterin olaylardan etkilenmesi veya işte etkilendiği olaylara yorum yapması ve işte karakterimizin bu olaylara bakış açısının değişip değişmediği veya işte o olaylardan ne kadar etkilendiği, onun iç dünyasını, özellikle de içsel olarak nasıl geliştiğini, tabii bu iç dünyasını her eserde göremeyiz ama görebildiğimiz eserlerde, iç dünyasını yansıtan eserlerde bunu görebiliyoruz. Ve bu kitabın temel problemlerinden bir tanesi aslında felsefe öğretmeye çalışırken, yani bir felsefe tarihi olmaya çalışırken bir yandan da roman olmaya çalışması. Ve <laughs> şimdi şöyle söyleyeyim, ben şu an 23 yaşındayım.
Ve ben bu kitabı ilk okuduğumda sanırım 17 yaşımda olmam gerekiyor ve bu kitabın genel kitlesi de zaten 15 yaş ve üstü gençlere hitap ediyor. Yani burada öyle yazıyor. Yani hitap kitlesi olarak konu hani alıcı kitlesi olarak bu kitleye hitap ediyor ve şimdi şöyle söyleyelim. Bu kitap yaklaşık kaç sayfa? Hemen bir kontrol edelim. 576 sayfa. Yaklaşık 576 sayfalık bir kalın bir kitap. Cidden yani puntoları falan bakımından da hani çok büyük diyemeyiz. Yani çok böyle akışkan diyemeyiz. Yani açıkçası puntoları da bir bakıma hani orta derecede, belki biraz daha küçük diyebiliriz ve çok yoğun bir kitap. Yani ve yoğunluğunun sıkıntısı da şuradan kaynaklanıyor. Sofie'nin Dünyası aslında bir roman olmayı isterken bir yandan bir ders kitabı olmak istiyor. Bir yandan da bir felsefe eleştirisi olmak istiyor. Bir yandan da bir öğretmen olmak istiyor. Bir yandan da bir işte kurgu olmak istiyor ve hani bütün bu bileşenleri birleştirdiğimizde bir bunalım, yani okuyucuda bir bunalım yaşatması çok normal ve ben bu kitabı açık söyleyeyim, ben bu kitabı yaklaşık bir 250-300 sayfaya kadar okuyabildim. Yani işte bu barok dönemi veya işte galiba barok döneminden, evet, Descartes'e kadar okumuşum ben. Peki ben bu kitabı neden yarım bıraktım? Yani bu kitabı neden okuyamadım? Bu kitap niye? Yani ben kolay kolay bir kitabı hele o zaman, yani 17 yaşımda kitapları çok böyle yeni başlamışım, sürekli okuyorum. Günde 50 sayfa okuyorum. Yani öyle elime aldığım kitabı sürekli bitirmeye çalışıyorum. Yani istemesem de hani okuyorum ve bitiriyorum. Peki bu kitap niye yarım kaldı? Yani bu kitaptaki temel problem neydi de ben okuyamadım ya devam edemedim? Öncelikle yazarı birazcık tanıyalım. Benim bildiğim, yanlış hatırlamıyorsam, eğer yani yanlış hatırlamıyorsam Jostein Gaarder bir felsefe hocası. Ben öyle hatırlıyorum. <laughs> Felsefe hocası ve felsefe hocası olduğu için de bu adam bu kitabı yazarken tabii çocuklara, işte lise öğrencilerine felsefeyi aktarabilmek için Böyle bir kurgu düzeyinde bir eser yazıyor. Peki bunu yapabilmiş mi? Açıkçası ben yapabildiğini zannetmiyorum. Çünkü öncelikle yani yaş kitlesine bakacak olursak 15 ve işte lise öğrencileri 15, 16 ve 18 diyelim. Hani 15'te 18 yaşındaki bir kitleye hedefliyor, hitap ediyor. Ve bu kitlenin ben bu kadar kalın bir kalınlıkta bir kitabı şu an ya günümüzde okuyacaklarını pek düşünmüyorum. Neden düşünmüyorsunuz? Çünkü hani zaten gençlerimiz elinde, çocuklarımız elinde, işte herkesin elinde aslında, herkesin elinde telefon dediğimiz, işte bilgisayar dediğimiz, oyun konsolları dediğimiz, işte müzik aletleri dediğimiz, müzik alet derken de bu küçük MP3 çalarlardan bahsediyorum. Yani gerçi kaldı mı bilmiyorum ama illaki bir yerlerde vardır. Ve sürekli insanlar zaten bu aletlerin pençesinde. Ve siz işte 15 yaşındaki çocuğa böyle bir kitap verirseniz ve hadi al bunu oku, bak felsefe öğren derseniz, o kişinin zaten bir ilgisi dahi yoksa der ki baba bu ne? <laughs> Yani hani der ki ben bunu niye okuyayım? Ben bunu yani 500 500 600 sayfa felsefe kitabı okumak, felsefe hakkında bir şeyler okumak zaten normalde çok zor bir şey, çok zor anlaşılan bir şey. Çünkü felsefe dediğimiz öyle aç, oku, anla değil. Çünkü felsefe dediğimiz şey bir düşünme sistematiği gerektiriyor. O işte yazarlar olsun, Descartes olsun, Hegel olsun, Marx olsun, işte Kant olsun, yani bunların düşünce biçimlerini anlamaya yönelik şeyler olduğu için şimdi siz gelip de 15 yaşındaki, 14 yaşındaki çocuğa işte Platon'un mağara adamı dikmasını anlatırsanız o başta anlamayabilir. Sonradan da anlayabilir veya ilk anlattığınızda da anlayabilir. Ama bundan devam edip işte Freud'a bilmem nereye, oraya buraya, yani ben ilk önce şu kitaptaki isimleri sizlere bir sayayım. Mesela kimler vardı? Sokrates var, Atina var, Platon var, Aristoteles var. Bunlar zaten aslında felsefeye başladığımızda ilk duyduğumuz isimler oluyor.
Ondan sonra devam ediyor. <clears throat> Descartes var, Spinoza var, Locke var, Hume var, Berkeley var, Berkeley var, Kant var, Hegel var, Kierkegaard var, Marx var, Darwin var, Freud var ve başka büyük patlama. Burada da işte bitiyor. Arada da bazı işte kültürel, yani felsefe kültürlerini oluşturan şeyler var. Mesela Helenizm gibi, işte mitler gibi, işte başka doğa filozofları. Hani şimdi <laughs> bu kitap temel problem aslında bu. Yani bu kişiler diyelim, hani bu insanlar, bu düşünceler cidden çok yoğun düşünceler. Yani böyle yani şöyle 500 sayfaya sığdırabileceğimiz düşünceler olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Ya bu her bir yazar hakkında, her bir burada ismi geçen kişi hakkında en az 500 sayfa okuyacaksın da onların düşüncelerini, onların ne söylemek istediğini anlayacaksın. Hani ben öyle düşünüyorum. Ve aslında kitaptaki en önemli, yani en can alıcı nokta ise tabi yazardan kaynaklanıyor. Şimdi yazarın neresinden kaynaklanıyor? Hemen size onu söyleyeyim. Yazardaki en büyük problem bir öğretmen olması. Diyeceksiniz ki niye? Yani öğretmen olması kitapta tabi neyi değiştirebilir? Öğretmenlik geçmiş olması. Aslında işte temel problem de bu. Sophie'yi bir öğrenci olarak görüyor ve işte bu mektuplaştığı kişiyi de, yani kendisinde onun öğretmeni, onun hocası, onun işte hayat dostu veya hayat dostu diyor denmez buna, pardon. Ne deniyordu ya? Her neyse. Yani bir hayat hocası olarak görüyor ve kendisini de tabii böyle gördüğü için de mesela işte bir konuyu anlatıyor, işte doğa filozofları. İşte doğa filozoflarını anlatırken mesela diyor ki yani şöyle bir hataya düşüyor veya işte Hegel'i anlatırken, Descartes'i anlatırken, Plato'yu anlatırken, yani burada aslında temel problem şu. Bu düşünceleri, yani bu sunduğu düşünceleri, bu anlattığım düşünceleri çocuk hani veya genç kısmına indirgediği için bu sefer örneklendirmede çok büyük bir zorluk yaşıyor. Yani nasıl bir zorluk? Mesela işte orada Bir düşünce var. Diyor ki işte bu böyle düşünüyor. Tamam, bu böyle düşünüyor da ben bunu bu çocuğa nasıl anlatabilirim? İşte bir kalemden örnek veriyor. İşte atıyorum bilgisayardan örnek veriyor. İşte atıyorum tape, yani bu kasetten örnek veriyor. Şimdi zaten bu düşünceler çok yoğun, çok zor anlaşılır şeyler olduğu için ve bu düşünceleri de böyle objelere, böyle nasıl diyeyim, böyle küçük olaylara veya böyle daha farklı şeylere indirgediğinizde bence o düşünce yapısı hem karşı tarafa iyi aktarılmıyor hem de o düşünce yapısından da birazcık kopup öz eleştiri yapmış kısmına geliyor. Yani kendisi aslında bir takım tamam yorum yapabilir. Evet, illaki düşünceleri de kendi yorumlarını ekleyebilir. Ama tabii bu sürekli şey değil. Nasıl diyeyim? Hani sürekli böyle olayları şey olarak anlatmıyor. Böyle örneklendirme olarak anlatmıyor. Bazen de yalın haliyle, yani hiçbir seviyeye indirgemeden, hiçbir işte denetim yapmadan direkt olayı olduğu gibi anlatıyor. Ve 15-16 ya da 18 yaşındaki insanların ben açıkçası bu düşünceleri böyle kolay kolay kavrayacakları bir kitap olduğunu, bu kitabın öyle bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Çünkü niye diyeceksiniz? Bir yandan yani takip etmeniz gereken bir kurgu var. Cidden bir yandan Sophie'nin işte hayatında olan bir tane, yani hayatında olan bir tane derken hani Sophie'nin kurgusu var. Bir yandan işte yazarın kendi kurgusu var. Bir yandan başka bir kurgu var. Bir yandan felsefeleri nasıl işte oradan oraya bağlayacağını düşünüyor. Bir yandan onu düşünüyor. Bir yandan bunu düşünüyor. Yani aslında işte en başta söylediğim gibi kitap her şeyi olmak istediği için bu sefer her şeyi olmak isterken bence çok büyük bir hata yapıyor. Yani bir kitap her şey olmamalı. <laughs> Hani eğer sadece bu bir roman olsaydı, cidden bir roman olsaydı belki derdim ki Sofie'nin Dünyası güzel bir romandır derdim ve geçerdim. Ama hem bir roman olmak istiyor hem bir felsefe tarihi, felsefe giriş kitabı olmak istiyor. Yani açıkçası ben bunun pek doğru kitleye hitap ettiğini düşünmüyorum. Yani belki de artık biraz daha hani üniversite öğrencileri için geçerli olabilir.
Ne bileyim işte 30 yaş üstü veya 30 yaş, hani 20 ve 30 yaş arasındaki kitleye hitap ediyor olabilir. Ama kesinlikle ben bunun hani 15-16 yaşındaki bir çocuğa bunu verip işte al bunu oku, felsefe öğren falan, yani felsefeye giriş olarak bunu verirseniz ben açıkçası <laughs> benim 17 yaşında olduğum gibi yarım bırakılacağını ve bir daha da asla okunmayacağını düşünmekteyim. Benim gibi düşünüyor musunuz, düşünmüyor musunuz bilmiyorum. Bu kitabı okuduysanız sizin görüşleriniz nelerdir? Siz de yarım bıraktınız mı, bırakmadınız mı? Bunları yorumlarda tartışalım. Benim görüşlerime katılmayabilirsiniz. Lütfen bunu da belirtin. Ben bundan memnuniyet duyarım. Ve bugün Sofie'nin dünyasını eleştirdik. Birazcık yerdik. Ama böyle bir güzel bir video olduğuna inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.